Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da açayım. Bu arada ben dün videoyu açarken e, şehit haberi aldık diye videoyu açmıştım. Ama tabii altıydı o zaman şehit sayımız. Ondan sonra yine tabii on ikiye yükselmiş. altı tane daha şehidimiz olmuş. Ama ben tabii videoyu çekmiştim zaten. Rabbim inşallah yattıkları yerleri nur eder. Yattıkları yer nur olsun, mekanları cennet olsun. Aileleri de konuşamıyorum. Ailelerine de inşallah Rabbim peygamber sabrı versin. Başları sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten üzülüyorum. Yani böyle hepsi ayrı ayrı böyle fidan gibi çocuklar. Yani ne diyeyim, inşallah son olur. Videoya devam edeyim. E, bugün ben kahvaltıya ne yaptım biliyor musun? Uzun zamandır aslında yapmak istediğim bir şeydi. E, böyle bayat ekmekler oluyordu evde. Acaba nasıl değerlendiririm diye böyle internete giriyordum. Böyle e, börek yapıyorlardı, işte tatlı yapıyorlardı falan. Ben dedim ki çok güzel bir ondan börek yapayım. Tarif buldum. Hatta bir iki tane böyle yorumu vardı kadının. Şimdi normalde mesela bayat ekmeği işte değerlendireyim diye o malzemelerin ekstradan malzeme kullanıyor. Kullandığım şey de ne biliyor musun? Süt, yumurta, bayat ekmek, bir de ne? İşte arasına ne koymak istersen o. Hatta <laughs> bir tane çocuk yazmış. Abla sayende diyormuş. Sayende diyor, sadece diyor ekmek ziyan olacaktı diyor. Şimdi diyor, bütün malzeme ziyan oldu diyor. Ekmekler hani konulduğu bir yer varmış böyle. Büyük e, kutular varmış. Şimdi diyor hepsini diyor, oraya koymaya gidiyorum. Yani güya bodallamış yani şeyi, ekmeği. Ama ben yaptım, çok güzel oldu. Böyle e, süt, yumurta arasına koymak istediğin ne varsa onu koyuyorsun. Bayat ekmekten güzel bir e, böyle börek yapıyorsun, tava böreği. Birazcık böyle püf noktalar var. Onları da söyledim videoda. Sen şimdi onları izleyeceksin. Tabii ben sadece onu mu yaptım bugün? Yok. Temizlik yaptım. Evi temizledim. Ondan sonra kendime ip aldım. Örgü ip ama bir tane çık. Örgü ip aldım. Ondan sonra marketten alışveriş falan yaptık. Neyse eve geldik. Şimdi ne yapacağım? Çay yapacağım. Ee, şey, hazır köfte aldım. Bak göstereyim sana. Neredesin? Bu da tavşan kulağı gibi önüme geldi. Bak şöyle bir tane hazır köfte aldık. Dedim ki ben eve gidince hazır alaçapat yaparım bunu dedim. Bunu kızartacağım. Çiçek ekmek aldık. Çiçek ekmeğin arasına şöyle şöyle koyuvereceğim birer tane. Üstüne domates, ketçap, işte soğan, kim ne isterse hamburger gibi yapacağım. Ama hamburger ekmeği almadım tabii ayrıyeten. Çiçek ekmeği aldık. Sen şimdi günün gelişmelerini izle. O şeyin tarifini izle. E, bayat ekmekten pizza tadında böreği izle. Ondan sonra işte öteki temizliğimizi işte marketi falan izlersin. Ben sonra yine gelirim. Dediğim gibi ben bu sırada şu aldıklarımı yerleştiririm. Gene bin lira tuttu kız. Bir şey almayacağız diye gittik de market aldım bin lira.
Vallahi memleket nereye gidiyor ben onu bilmiyorum. Kız ağzımda üç poşet şey var. İçinde inan ki var ya böyle yiyecek bir şu şey var. Kız dur. Bir şu köfte var. Bir de tavuk var işte. Aldı bir de sucuk. Başka bir şey yok. Şimdi sen bunların hepsini ayrı ayrı göstermeyin. Boş zaman <laughs> kayboluyor. Boş ama bin lira tuttu. Yani bin lirayı böyle elli liralık merdiven dayadı. Yani elli lira daha olsa bin lira tutuyordu. Ivır zıvır yani yarısından çoğu da. Ben anlamadım. Deterjan yok, yağ yok, şeker yok, çay yok. Onları zaten ekstra aldım da. Şampiyon yok, macun yok. Hesabını yap yani. Şu kadar şey bin lira para verdik. Göster insan. Göstermeyi boş ver. Neyse canlarım. İşte içinde iki pakette mantı var. Yani yiyecek ağza sokacak iki pakette mantı var. Sen günün gelişmelerini izle. Ben de şu çayımızı falan yapayım. Ondan sonra senle yine böyle bilmiyorum ne yaparız. Ha, bu kapının şişesini değiştirdik, süngerini de değiştirdik. Onu <laughs> göstereceğim sana birazdan. Onu da hallettik. Eşim aldı geldi yenisini. İpimin rengini göstereyim sana. Aa, dur dur kapatmadan ipimin rengini göstereyim. Gerçi birazdan da yine bakacaksın ama baksana şunun tatlılığına. Bak görüyor musun? Benim rengim bu. Ay gülüm benim. Neyse yakında bunlardan büyük yelekler de yapacağım. Komple böyle uzun. Baştan sona. İnşallah bakalım. Hadi canlarım benim, ben çayımı yapayım. Sen günün gelişmelerini izle. İnşallah o böreği de beğenirsin. Tam pizza tadında oldu. Hem akşam yaptım dün gece hem sabah yaptım, tamam mı? Hadi sen izle, ben geliyorum. Bacılarım şimdi benim burada e, bir ekmeğe yakın ekmeğim var. Bayat ekmekli. Şöyle kırıntıladım onu. Ufak ufak dittim. Üstüne de bak şu bardakla bir bardak su koydum. İki tane de yumurta ekledim. Biraz da şurada görüyorsan tuz ekledim. Şimdi bunu şöyle hafif e, yumuşak, çok böyle sulu olmayacak şekilde hamur haline getireceğim. Böyle biraz mıncıklayacağım bunu. Ondan sonra tavaya serme işlemini yapacağız. Bak sen bunun içine istediğin bir şeyi koyabilirsin. Malzeme koyabilirsin. Peynir olur, lor peyniri olur, sucuk olur, işte salam olur. Yani arasına ne istersen koyabilirsin. Ben şimdi bunu hamur haline getireyim, tavaya dizeyim, üstünü süslemesini yapalım. Yani daha doğrusu ara katını süslemesini yapalım. Şimdi bacım bak sana şöyle önce kıvamını göstereyim. Bak gördün mü? Çok böyle cıvık değil. Böyle bir tane e, tavam vardı. Dün akşam zaten bunu da yaptıydım ben bunu. Hoşuma gitti. Bugün tekrar sizinle paylaşayım da dedim. Bak şöyle bunu tavanın dibini önce yağladım tabii. Böyle o harcını, şöyle ekmek harcını böyle tavanın altına dizdim. Ama çok fazla kalın yapma. O zaman böyle iç kısımları pişmeyebilir. Ben şöyle bak ince bir tabak halinde koydum. Şimdi bunun üzerine kaşar koyacağım. Bir de benim elimde olan e, sucuk var. Sucuk koyacağım. Sonra tekrar üstünü kapatacağım. Önce süslemesini yapayım. Ondan sonra üst katını kapatmadan göstereceğim. Şimdi bacılarım, dediğim gibi üzerini süsleme işlemi de bitti. Altına şöyle kaşar koydum. Üzerine de şimdi şey koydum, sucuk. Dediğim gibi sen içine istediğin malzemeyi koy. Gerçekten güzel oluyor bak. Ben denediğim için, hatta çocuklar da beğendiği için yapıyorum tekrar. Dün akşam yaptım, şimdi sabah kahvaltısını yapıyorum. Şimdi bunun üzerinde geri kalan harçla şöyle kapatacağım. Ondan sonra tersi düzlü altlı üstü çevirip pişireceğim. Üzerinde kapatayım, ocağa alalım. Ondan sonra son halinde böyle pişerkenki hallerini de göstereceğim sana. Üstünü de bu şekilde kapattım. Zaten tavanın dibini yağladıydık. Bunu ama böyle ağzı açık şekilde pişirmeyeceğiz de. Şöyle bir tane, benim gerçi cam kabım da kapağım da buna anca bu kadar oluyor da.
Bak gene her yerini kapattı. Bunu böyle bak şöyle kısık şeyde. Hani göremiyor ki. Heh. Bak şöyle kısık ateşte, çok da böyle kısık değil de orta ateşte bunu böyle pişireceğiz. Ama ağzı kapalı. Ondan sonra ters düz çevireceğiz. Bir daha altını pişireceğiz. Ben şimdi sana bunun e, pişme aşamalarını da göstereceğim inşallah. Yani dediğim gibi kısık ateşte ağzı kapalı bu şekilde böyle bir ne kadar diyeyim sana bir yedi sekiz dakikada falan, bilemedin e, dokuz dakikada falan bu pişiyor. Ama çok böyle altını ağırlayıp da dibini yakma. Tamam, bu şimdi biraz pişsin, ben sana göstereceğim biraz sonraki halini. Biraz biraz pişmeye başladı bak. Hiç de tavada yapışmıyor, görüyor musun? Altında yağladık ya zaten, bu tavada yapıştırmıyor sağ olsun. Bunu şimdi biraz böyle e, şöyle şu spatula ile bakacağım alt tarafına kızarmış mı diye. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra tersini çevireceğim. Ondan sonra orayı pişireceğim. Ondan sonraki son haliyle sana inşallah göstereceğim. Bacılarım valla ben şu servis tabağının yardımıyla bunu çevirdim. Bunu çevirirken de kırmamaya dikkat et. Şunu da belirteyim, çabuk kırılıyor. Onu da söyleyeyim. Böyle tam ben biraz hatta bak fazla kızartmışım. Bunu böyle hiç kırmadan böyle tam bunun büyüklüğüne göre bir tabağın varsa, tepsin varsa onun yardımıyla önce tabağı yağlayıp. Çünkü altı yapışabiliyor. O tarafı daha hamur oluyor ya, yapışabiliyor. Bu tarafını yağlayıp da bunu bu şekilde çevir. Altında pişir. Sonra dilimle. Ben sana dilimlenmiş halini de göstereceğim. Ama dediğim gibi <laughs> çaktırma, biraz fazla kızartmışım. <laughs> Baksana. Olsun. Ben şimdi diğer tarafını da, yani bu alt tarafını da kapak koyup pişireyim. Son halini göstereyim. Altını kapattım. Bak diğer tarafını da pişirdim. Gayet güzel. Bak hiç dağıtmadan da pişirdim bunu. Şimdi servis tabağına alayım. Aynı o servis tabağına dilimleyeyim. Son halini bir gör. Şimdi bacılarım dilimledim. Son halini de sana şöyle göstereyim. Bak. Ta hala dumanın üstünde tütüyor. Gayet de güzel. İçi de pişti. Bak şu tarafını da göstereyim. Bak gördün mü? Çok da güzel oluyor. Bunu gerçekten dene. Buna <clears throat> sucukla kaşar da gerçekten çok yakışıyor. Yani deneyebilirsin eğer sucuk seviyorsan. Bak. Bence mükemmel oldu. Sen de bunu dene. Bayat ekmeklerin varsa bu şekilde değerlendirebilirsin. Bize artık afiyet olsun. Bacılarım kahvaltımızı yaptık. Dedim ki elde yıkanacakları dedim şöyle elde yıkayayım dedim. Kız keşke hepsini elimde yıkasaydım. Ay bak makineye attım şu kadarcık. Bak bardak, çanak. Bak elimde yıkayacaklarım dediğim hepsi zaten elde yıkanacakmış. Keşke makineye atmasaydım. Neyse mutfağı topladım. Şu paspasları falan kaldırdım. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Makine açmadım. Normalde yani benim kırık el süpürgesi var ya. Onunla süpürdüm her yeri. Şimdi suyumu hazırlayacağım. Yerleri sileceğim. Bir de bak şunu, kız gece çok fırtına oldu. Ay onu da anlatıvereceğim sana. Gece çok aşırı fırtına oldu. Bak şuralar hep batıktı. Böyle bütün burayı böyle bak görüyor musun? Bak hep kumları böyle döndüre döndüre buraya kadar getirmiş. Şunun ağzındakinde hatırlıyor musun? Sünger vardı burada. Kediler sürekli bunu böyle tırmalıyorlardı da böyle kötü olduydu. Dedim aman artık hani bir daha tırmalarlar diye almıyordum açıkçası. Çünkü baş edemiyorum. Neyse artık iyice böyle paçavrası çıktı. Söktüm bunları. Şimdi eşim çarşıya gitti, gene alacak. İp de sipariş verdim ona.
Yani benim kapının önü böyle. Şu işte iskele hala duruyor. Bu fırtınada zaten gelip yapamadılar. Ee, bugün de pazar ya, gelmediler yine. Bakalım inşallah bu hafta içi biter de. Bu iskeleler de buradan kalkar, şu pislik buradan kalkar inşallah ya. Neyse şimdi evi süpüreceğim dediğim gibi. Makinede çamaşır attım, düzeneyi kurdum. İnşallah şu prizi de yaptırabilirsek şunu. Ondan sonra böyle bir düzenek kurmama gerek kalmayacak. Makine çalışıyor. Bunların hepsi komple yıkanacak. Ee, dediğim gibi her yerde topladım. Bir tek şimdi silme işi var. Burayı da sileyim. Ondan sonra e, oğlanın şeysini yaptıracağım. Dersini yaptıracağım. Biraz örgü öreceğim. Artık ondan sonrası da yemek gene. Gene yemek, gene yemek yani. Ay vallahi bak şuraya gördükçe. Allah Allah kız ne kadar çok yıkamışım elimde. Neyse. Kilimli'ye geldim. Neredeyim? <laughs> Gökkuşağı ip dükkanındayım. Şimdi buradan bir tane kendime ip alacağım. Alize Angora Gold. Ne renk aldım bak. Güzel değil mi? Hadi gidelim şimdi markete gidiyoruz. Arabanın dışı da leş gibi olmuş. <laughs> Neyse. BİM'e gidiyoruz şimdi. Marketi fethetmeye geldik. Üç kişi. Ay bugün de çok kalabalık. Yürü bakayım. Bir tane araba alalım. Aha, bir tane araba alalım.
Hangisi?
Oo, bayağı kalabalık bugün kız. Bak. Şuradan bir tane burger alalım. Bir tane yeter değil mi ya? Gene alırız. Ay ipimi de şuraya koyayım. Hı. Başka buradan almak istediğiniz varsa alın Abdullah.
Yok yok.
Hep beni beklemeyin. <laughs> Yok yok diye bak. Hadi anne ilerle. Şuradan baget alalım bir tane. Kaçlı bu? Ah, şundan alalım. Biraz daha bu. iki, dört, altılı bu. Bundan da alalım. Heh, ıvır zıvır alıyorlar. Şu şeyden alsana Abdullah. Şundan alıyordun ya. Alsana onu da. Al al.
Benim bu tarafa
Neyse biz alışverişimizi yapalım.
Hı, süt gitti. Bacım sen günün gelişmelerini izlerken ben de çayı yaptım. Bak kendime de ne yaptım? Ee, üç tane yeşil biber doğradım. Yarım da soğan doğradım. Üzerine pul biber koydum, tuz koydum. Bir de şimdi yumurta kırdım. Bunu da böyle ben yiyeceğim. Biraz tabii hafif olsun. Ne biliyorsun artık, dikkat ediyoruz. Bak bunu böyle sen de yapar mısın bilmiyorum. Aslında içine böyle bir tane de şöyle yarım domates doğrayayım dedim ama boş ver tadı bozuluyor dedim. Bunu ben bir de biber turşusuyla yapıyorum. Sen belki izlediysen onu da bilirsin. Çok güzel oluyor kız. Neyse altını kapatayım, yanacak. Hı, tamam, bu da benim yemeğim bak. Ne kadar güzel oldu. Neye bakıyorum biliyor musun? Kız tripodun şu hani böyle şeysini uzatıyorsun da çubuğunu uzatıyorsun da böyle sıktığın vidası var ya kız, yalan olmuş o. Şey yapamıyorum böyle tam tutturamıyorum da altını şöyle üçgen bir yere oraya ha domates turşusu kavanozu koydum. Ondan duruyor şimdi, ona bakıyorum acaba düşer mi düşmez mi diye. Çayı içtik. Yemeği yedik. Ben o biberli e, şeyi yedim. Soğan, yumurta falan var. Kız çok hoşuma gider benim o. Onun aynısını ben şeyden de yapıyorum. E, biber turşusundan da yapıyorum. Mükemmel. Ah çok güzel oluyor. Neyse itiraf edeyim mi? Hala ta peşetler yerde duruyor. Bak göstereyim mi? Ama ipim. Ay kız rengi çok güzel değil mi? Çok seviyorum ben bu rengi. Bak inan ki hala poşette yerde duruyor. Hani bunları yerleştirecektim, çay falan içip öyle gelecektim ya. Aa, hala bunlar burada duruyor. Dur bakayım. Sen de üşeniyor mu? İnan ki bunları yerleştirmeye çok üşeniyorum ya. Neyse. Yani bugün de böyle inan ki bak sabahleyin şöyle onda kalktık dedim ya sana. İnşallah devrilmez şu vallahi oynayın sanki. Sabahleyin tam dokuzda uyandım. Kalksam mı yatsam mı? He, onu anlatıvereceğim sana. Dün akşam biz şey yapacaktık ya. İşte videoyu kapatırken dedim, bilmiyorum sonuna kadar izleyenler belki bilirler. Biz dün akşam için şey yapacaktık, televizyon falan seyredecektik. Daha doğrusu bilgisayardan film açacaktık. Ondan sonra neyse kız sen bir de bir fırtına bir kıyamet. Anam yarabbim böyle bir şey yok. Hatta kayınpeder şu benim tam mutfağın üstü, bizim mutfakla altlı üstlü yani üst katımda hemen kayınvalidemin mutfağı var. Orada şöyle balkonu vardı. Hatta ona kızdım, sen dedim bu balkonu niye kapatıyorsun? Ben evimin balkonu olsun diye bak yani dedim, sen balkonu kapatıyorsun dedim. Balkonu kapattı o. Böyle duvarını kırdı balkonun işte mutfaktan balkonun arasındaki o duvarı kırdı şey yaptı oraya böyle kahverengi pimapen cam yaptı. Onu falan rüzgar böyle içeriye doğru vurmuş kız. Tahta falan almışlar da tahtaya şöyle tutturmuşlar içeri itmesin şey. Düşün bak pimapen camı sallamış. Zaten dün akşam bir yere ben bir video çekeyim dedim. Baktım her taraf zifiri karanlık. Nereye çekivereceksin? Bir baktım benim sineklik yok, uçmuş. Ara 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 buradan oğlanlar çıktık, telefonun flaşlarını aradık yok. Sineklikten kim bilir kimin tavanına çıktı dedim. Çatısına atladı dedim ama kayınpeder herhalde onu görmüş. Büyük ihtimal tahta alırken evin arkasına koymuş ama altı kırılmış. Yaptır, yapılabilirse onu yaptırıp tekrar takacın, yapılmazsa artık bir tane sineklik yaptır. O da dünya para. Çok para olmuş sinekler. Geçen ben burayı yenilemiştim de sadece bir tane tülüne, üç tane sinekliğin tülüne dört yüz elli lira verdiydim kız. Ta kendisi hariç yani.
Neyse canlarım. Onu diyorum biz işte dün akşam film falan seyredemedik. Bir ara bir kız filme başladık, tamam mı? Bir tane böyle adı neydi unuttum filmin. Lanetli adamıydı bir şeydi. Böyle bir tane kadından şey işte adam evlenme teklif etmek istiyor. Issız bir yere götürüyor karıyı. Telefonu falan da almıyorlar. Sen orada ayı bunların peşine bir çök. Bir takıl bunların peşine. Böyle yollarını falan kaybettiler. Ondan sonra film anlatıyorum. Kim o? Video çekiyor. Ondan sonra sen bu e, yollarını falan kaybettiler. Gitmek istedikleri gidemediler mi? O ayı da onların peşine geldi mi? Adamı yedi. Adamı yedi. Allah oralarına bakamadım zaten. Gidiyorsunuz mu oğlum?
Hı?
Toprağı alacağız.
Tamam. O tarafına falan.
Tek kalmış ağlıyormuş evde.
He?
Tek kalmış, ağlıyor evde.
Evde ağlıyormuş.
Annesi şey gitti. Tamam hadi alın gelin. Anası Zonguldak'a gitti de. Toprakta tek kalmış yan tarafta onu almaya gidiyorlar. Neyse ayı adamı yedi. Böyle bir şey, <coughs> böyle bir şey. Orada falan hiç ben bakamadım zaten. Bildiğin adam paramparça etti yedi yani. Hemen aklıma şey geldi. Ey Abdullah dedi. Biz dedim Kastamonu dedim o dağlara indik dedim. Orada mantar toplarken ya karşımıza çıksaydı dedim. Kız kendimden korkmuyor. Biz bir de böyle rampa aşağı indik ya. İnan ki kendimden korkmuyorum. Ya benim o yavrum rüzgar da bizden geldiydi ya. Ya o uşağım benim yanımdayken o ya karşıma çıksaydı. Ay kendimi geçtim zaten. Kendimi zaten geçtim. O benim yavrum ne korkardı, kurtaramazdım deşi. Bizim köyün ayıları da öyle <laughs> ufak mufak değildi yani. Ayı dedim bildiğin ayı yani hakkını veriyor ayının. Babam bir yere görmüş hatta laf da çok hızlı yeme olsun boş ver. Babam bir yere görmüş diye ki böyle babam bir elleri büyük benim elim ufak. Ya öyle çok ufak da değildi de. Adamın elinden ufak sonuçta. Böyle diye iki elimden diye böyle koydum diye elimi diye bak. Oraya diye e, ayının diye o ayak izini diye kaplayamadım diye bak. İki eline böyle düşün hesap et. Ayak izi diye o kadarsı diye kendi nasıldı kim bilir diye. Bizim köyde Kastamonu'da işte. Allah'tan bizim karşımıza çıkmadı da yani öyle filmden bir şey anlamadık. Tam ikinci filme başladık. Gitti. Elektrikle gitti. Ne internet var, ne tele şey var. Adını de elektrik var. Hepsi gitti. Bunlar da başladı mı sövünmeye? Neydi kız bu kombi de gitti mi tabii elektrik yok ha. Evin içi oldu buz gibi olmaya başladı. Neyse ondan sonra gar dedim yatalım. Ya yatalım. Yatalım ne kız? Gar dedim yatalım. Ondan sonra baktım tık elektrikler geldi. Hatta Nevzat diyor ki anne diye salonun diye ışığını diye yakma da diye. Ondan sonra zaten diye televizyon seyredeceğim. Bırak dedim en çok aydınlık göreyim biraz yansın. Ondan sonra dedim kapatırız boş o işi. Yani öyle dün akşam bir şey seyredemedik. Hatta sizin yorumlarınıza falan da bugün sabahleyin döndüm. Bir baktım o yok elektrik yok. Bir de hani elektrik olmadığı gibi kendi telefonumun internetine de bağlanamadım. Bağlanamadım. İnternet yok, elektrik yok, kombi yok.
Babam vardı.
Hiçbir şey yok. Neyse. Ha? Babanın ki.
Babam vardı.
Yokmuş, onu da götürmüşler toprağa.
Ha tamam. İşte öyle eşiminkisi işte giriyordu bir. O da sadece internetten o Google'ı falan giriyordu. YouTube YouTube hiçbir şey açmadık. Neyse öyle yani başımızdan geçen de böyle dün akşam.
Tane daha ne anlatıvereyim sana? Dur bakayım, daha anlatacak bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. <laughs> Vallahi bugün günümüzde böyle geçti. Şu ayrıntıyı da vereyim. Ta bir tığ çekmedim. Saat oldu bak, ikindi namazını kıldım. Saat dördü geçti. Beşe geliyor. Akşam namazı okunacak. Ta bir tığ çekmedim. Hafta sonu böyle oluyor. İnan ki. Neyse. Bir de dün akşamki videomu da baktım. Ortalamasına üç dakika falan. İşte on beş dakikalık videonun ortalaması üç dakika falan. Demek ki yabancılar, dışarıdan gelenler giriyor hemen çıkıyor videoya. Demek ki pek hoşlarına gitmiyor. Artık hoşuna giden bulacağız, ne delim. Kendine dikkat et canım. Hakkını helal et. Bak beni bekleyen. Diyor mesela tabi tığ çekmedim. Ne derim, yapacak bir şey yok. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. İnşallah be-, böreği inşallah beğenmişsin. Yorumlara yazıp oldu mu? Sen de yap onlardan. İnan ki güzel oluyor. Yarın inşallah böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Bir de beğeni sayılarımda çok düşme var. Ne olsun bak gözü. Hatta bak son, e, dün akşamkinden iki video öncesi böyle iki video bayağı güzel şey yapmış. Böyle beğeni almış ama dünkü pek kimse beğenmemiş. En son yetmiş dört dedi. Yüzü geçince çok seviniyor inan ki. Neyse canlarım, dediğim gibi yarın inşallah böyle bu saatlerde seninle beraber yine görüşürüz. Muhabbet ediyoruz. Gayrı ne yapacağım bilmeyen ev bağ kalacak yine yarın. Allah'ım sağ salim tekrar inşallah geri gelmeyi nasip eder onlara da. Bu arada babam da bugün yola çıktı amcamla beraber. Köyde kırk santim kar varmış. Ta saat bak öğleden sonra aradıydık. Sabahleyin yedi gibi falan biniyorlar otobüse. Öğleden sonra aradık, hala Pınarbaşı'ndalardı. Yani zor gidiyormuş araba. İnşallah sağ salim de inir. Babam için de dua ediver. Babamla amcam işte İstanbul'a gidiyor. Nerede yolcu varsa sağ salim inşallah yerlerine ulaşmayı nasip etsin. Erkek kardeşime gidiyor işte. Bir türlü kapatamadım videoyu. Bunu da söyleyeyim dedim. Gayrı köyü bir daha bahara anca görürüz. İnşallah Rabbim sağlık verirse. Hadi canım gayrı uzatmayayım. Bayağı bir uzattım, başın şişidi. Tam yedi dakikadır. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsindir. Beğendiysen bir beğeni at ve beğenmediysen şunu beğenmedim diye yazıp oldum canım. Bak onlar da benim için önemli. Kendimi ona göre yönlendirebilirim. Tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Gayrı uzatmıyorum. Hayırlı gecelerin olsun. Hayırlı akşamların olsun. Yarın akşam ben sizi gene Rabbim sağlık verirse burada bekliyor olacağım. Hadi bay bay.